Evet. Evet. Birileri demiş. Uzun zamandır video atmıyorsun abi. Ne zaman atacaksın? Geldi kardeşim. Geldi. Merak etme. Hemen.
Ne yapıyorsun sen?
He.
Bak bir şey karıştırma, öldürürüm seni.
Tam. Eren abimiz bile yani. Arkadaşlar full bölmeden abi tepki vermiyordu. O bile tepki verdi, teori yaptı arkadaşlar.
Yeah! Dayak yiyeceğim bak ha.
Ben de dedim ki düşündüğünüz şey.
İşte video çekme. He?
Tabii ki de full bölüm teorisi.
Bir dakika.
Hem izlem hem teori.
Okunmadı daha değil mi?
Aslında izledim de yani teori yapacağız.
500 lira burada da.
Yok. Tam da.
Seans ücreti 500.
Evet.
500 liradan başlıyor. Bir dakika ya. 7.
O zaman bunu halleder misin?
Dur!
Bunu ben sonra izleyeceğim.
Dur! Ama öyle yapma, yemek yiyor. İnşallah o aynayı ıslatmadım.
Evet, teoriler başlayalım.
Televizyon aç kendine.
Çok heyecanlıyım.
Telefon nerede?
Abinde.
Dur lan Emir, bir dakika. Evet arkadaşlar.
Dur dur düzelteceğim.
Ben yemek yiyorum.
Şu an.
Ya anne düzelt.
Geç şuraya. Geç şuraya. Sizin ananızı siktiririm bak bana yeter. İşkenceler bana hakkı yeter bak.
Arkadaşlar bakın. Ben bölümü izledim zaten.
Yeter, bıktım sizden ya.
Bakın. Bölümü izledim ben önceden, şimdi teorisini yapacağım yani. Evet, çok heyecanlıyım. Ha? Zaten
He?
evet. Dafuk'un beklemeleri de yaptım ama oraları hiç bakmayalım biz.
Otur. Otur, sesini çıkarma.
Geçelim. Buradan başlıyoruz. Evet. Evet. Ve buradan yeni bölüme geçiyoruz. Geçiyoruz.
Hey.
Burada Titan Cameraman'ı bayağı hasarlı görüyoruz. Buradan böyle kalkıyor. Ayağı kopmuş bir şekilde arkadaşlar. Çünkü orada zaten arkadaşlar kusura bakmayın sürekli durduruyorum da. Bayağı bayağı heyecanlandım. Uzun zamandır video atmıyorum ya. Hatırlarsanız şeyde bakın.
Gösterme gerek var mı ama ya hadi. Bir tepki de öyle yapalım.
Kına geceye olur mu? E bunlar şık giyinin diyorlar. Ne bileyim ben. Sen evinde olacak ya.
Evet. Burada zaten saldırıyor tamam,
Tamam baba istediğin gibi
Godzilla.
burada değil.
giyindirip alır.
Bakın. Burada ayağından böyle patlatıyordu. Kafasını böyle çekiyordu, patlıyordu. Şimdi geçelim. Durun. Emre çekil.
Abi nasıl açacağım Godzilla oyununu?
O gömlek güzel değil mi? Ceket gibi aynı.
Durun bir dakika arkadaşlar, kardeşime yardım edeyim.
O elbisenin üstüne gider ama.
Geleceğim şimdi zaten.
Gelmiyor.
Evet arkadaşlar, geldim. Bakın. Burada zaten ayağı kopmuş gördüğünüz gibi. Ve burada arkadaşlar, orada yorumlarınızı, fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bakın. Burada bir şeyle ayağa kalkıyor bakın.
Prepare for a combo attack from Super X and Super X2.
Bundan bir şeye dokunarak ayağa kalkıyor sanırım. Şuradaki kırılan silah olabilir ama.
Engage.
Bir de arkadaşlar bakın. Şu kola bakın.
İsmail Emir, sen bunu videoda izlemedin mi? He?
İzledim.
Sesini azıcık kız.
Gördüğünüz gibi robot kol.
Kız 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 kız.
Ve burada
Evet, bunu izlememiş miydin sen?
Bunu abim izledi.
Hayır, videoda izlemiştin hani bir dinozorla kavga ediyordu.
Evet, videoyu koptu arkadaşlar. Burada yardım ediyorlar yine birbirlerine. Adamsın sen kameraman. Adamın biri oğlum. Bakalım ne zaman olmadı ki. Birazcık uzun olacak gibi ama geç vakti çünkü. Böyle biz hala kamera woman'ız. Şimdi burada bayağı değişik bir şey olacak. Ben izledim dediğim gibi. O bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim, şimdi başlayalım. Bakın. İşte o olay. Ah.
Salak mısın sen yani?
Ah. Alpha TV Man.
Allah bunu yönelecekti vallahi sana.
Sonunda arkadaşlar.
Sana yönelecekti, ben sana çok ne kadar kötüsün biliyor musun? Acıyı hissediyor insan.
Sonunda. Bakın. Yorumlara yazacağım sonunda diye. Sonunda Alpha TV Man geldi.
Bazılarınız diyor ki Bilhanım Team'den Alfa olabilirdi ama onlar eskiden geçiyordu.
Bu ipi Sinan'da vardı galiba.
Computerman Eren abiden buradan selamlar. Eren abi şu an videomu izliyorsan chat'e Eren Army yaz.
He?
Ben de sana yanıt vereceğim abi. Yorumlara yazabilirsin bak şurada.
İso. Video çekip durma bak dayak.
Ama Dafu'a yazma. Yanlışlıkla bana yaz yani. Ben sana yanıt vereceğim orada. Alfa Team'den bir şey diyor arkadaşlar. Burada biz bakamadığımız için tahmin yapacağız. Tahmin yapıyoruz. Koluna bakıyor ya. Kamera bulmuş. Şöyle kopmuş koluna. İşte orada koluna bak demiş olabilir bir de. Bir detay daha var arkadaşlar. Fark edenler yoruma. Hemen şu an yazsınlar. Yazamayanlar için sonra yazabilirler. Kamera Woman'dan kan akıyor. Bildiğiniz kandır. Bildiğiniz kandır ya. Yani başka fikirleri olanlar da yoruma yazsın. Onlar da çözülür. Belki onlar da mantıklı olabilir ama
Senin.
mutant tuvaletler tekrardan geliyor. Ve burada TV Woman'ın ölmediğini görüyoruz arkadaşlar.
Öldüm ki.
Kusura bakmayın tepki veremedim ama. Burada yine kaç bölüm sonra bu işini kullanıyor. Burada elleri şey oluyor zaten. Neredeyse TV Woman hiç hasar almamış. Önceden ışınlanmış olabilir. Burada bir şey oldu lan. Neyse. Devam edelim. Geliyor. Kameraman diyor ki ne oluyor lan? Skibidi tuvaletler mi var diyor.
Kim o Emin?
Sonra anne video. Hani buradan yok kameraman ne oluyor lan skibidi tuvaletler mi? Dur ben gidip bakayım diyor. Açınca zaten skibidi tuvaletler. Aslında arkadaşlar böyle bir spoiler vardı. Yani bu tuvaletler çıkacak. Hani kameraman gidiyor ya. Bu tuvaletler çıkacak. Her neyse biz devam edelim. Evet, burada kameraman gidiyor. Sesin buradan geldiğini anlıyor sanırım. Kamerayı fazla tutamıyorum veya bir şey oluyor ama. Evet. Burayı.
Açacak bu bölümde. Zaten az kaldı. Arkadaşlar bir de size şunu söylemeyi unuttum. Bugüne kadarki en uzun ekleme bölümü buydu. Dafuk, chatteysen şu an bu cevabıma yes söyle. Eğer ya chatteysen yorumlara, eğer bu videomu izliyorsan yorumlara yes yaz. Yani benim teorim eğer tuttuysa yani kameramın buradan geldiğini şeyleriyle hani şöyle bir ışığı var ya, oradan ya da başka bir yerden anlıyor. Arkadaşlar bir de güzel bir teori yapayım. Dafuk eğer buradaysan yes de yorumlara yes yaz. Ben de sana yanıt vereyim aynı Eren abi gibi zaten. Dafuk Eren diye bir şey var ama. Şimdi teorim yapayım arkadaşlar. 74. bölüm var ya da. T-Man ihanet edecek zaten. Bu birazcık da olsa yani belli. Yani olmaya da bilir ama yani ondan pek emin değilim. Şimdi gelin kendi teorime. Bence Skidol bölüm 73'te ay 73 oğlum.
Al yine öldüm ya. Oyunum ben Godzilla.
Neyse. 74'te söyleyeyim mi? G-Man vs yani G-Man'in yerini bulacaklar bence. G-Man uzun bir süre gelişecek, tamam mı? 74'te göreceğiz. Sonra ilerleyen bölümlerde 75'te mi 76'da mı bir şeyde göreceğiz bu bölümde işte. Astro, Boss Astro Tuvalet var ya bizim boss olan Boss Astro'muz Titan Astro Tuvalet. Her neyse işte o var ya. Hatırlarsanız ben bir tane video yayınlamıştım YouTube Shorts'ta. Ne demiştik? Hatırlayanlar varsa şey demiştik arkadaşlar. Bir dakika. O da öyle. Heh, arkadaşlar neydi? Unuttum. Bir şey ayarlıyordum da. İlerleyen bölümlerde Boss Astro, yani Titan Astro Tuvalet. Yani ben ACB teorisini yaptım. Lacivertler Computerman olabilir mi bilmiyorum ama şu kesin. Kırmızı ırk Speaker Titanlar değil. Kırmızı ırk Astro Tuvalet gerçekten gördük. Lan benim teorim ama bence beyaz ırka. Bir dakika.
Şimdi bunu yapmak istiyorsanız komandaya alınız.
Videoda teori oluşturayım mı? Bir dakika.
Kafanızı koyunuz.
Sonra önce buraya çekeceğim.
Arkadaşlar, Trolling'de DaFuq ne kullanıyordu?
İşte baban ne attı, ver bakayım.
Ne kullanıyordu? Evet arkadaşlar, yani böyle bir teorim olabilir.
Emir, ayağını sürme oraya.
Ne?
Ama benim teorim tutmadı
Ayağını sürme.
Ne?
arşivi ile ilgili. Ama şöyle bir teorim tutabilir belki.
Emir, ayağını sürme dedim.
Ne? Ne?
Şu dayak yiyecek benden ya.
Çevirdim oynamaya devam.
Trolling'de ne kullanıyor DaFuq? Mikrodalga adam. İşte beyaz mikrodalga adam, Computerman de gelebilir.
Bekleyelim başlayalım.
He?
O da ya da Projektörman gelebilir.
Challenge oynamaya devam et.
O da lacivert, yani laciverte öyle şeyler oturması gerekiyor.
Challenge oynamaya devam et. Sen ne olur lan?
Ama aklımda bir şey var. Bunu hiç kimse düşünmüyor ki. Bakın. Söyleyeyim mi? Herkes diyor ki lacivertle ilgili bir de beyaz ırkla ilgili hep kameramenlerden konuşuyor. Belki lacivert ırk tuvaletlerden olacak ya da beyaz ırk. Bunları bir düşünün ya, aklınıza sokun. Hep kameraman kameraman yani. Olmaz, tamam kameramenler de iyi birisi ama zaten insanlar da dahil oluyor olaya. Hep biz yiyelim arkadaş. Benim sesini de, benim sesim hiç duyulmuyor. Evet, bu arada gidiyoruz. Orada ölmüş ceset vardı. Bir insan ölüyor.
Wait, stop laughing. It's not one of them. You're an ally, right?
Böyle bitiyor işte. Şimdi gelelim teorilere. Gizemlere ya da gizemlere değil. De. Ha bakın. Bunu zaten bitiyor lan. Çabuk çabuk yapmam gerek. İleride Boss skibidi Toilet vs Boss Astro Toilet, Titan Astro Toilet görebiliriz yani böyle. Diğerlerini sonra çekeceğim. Diğer teori videolarını gelecek. Hepinize hoşça kalın ve bay bay. Abone olmayı unutmayın dostum.
Lan dur ya.